Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar. Burası Power Türk. Önce müzik. Hande Ünsal var karşımda. Hande hoş geldin.
Efendim hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi. Seni gördük, daha iyi olduk.
Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ve
Epeydir görüşmüyorduk. Sonunda kavuştuk diyebiliriz.
evet, sonunda kavuştuk ve yeni bir parçayla kavuştuk. Yine Ölmem.
Evet.
Adımı da yazsınlar her yere. Verdiğin onca hasar yine vuruyor, vuruyor. Aldığın onca günah yine soruyor, yine seni soruyor. Saklandın duramaz, kaçıyorsun herkesten. Hani kaplandın kahraman.
Habercisi olan bir şarkı bu, değil mi?
Evet.
Ne zaman çıkıyor? Mayıs mıydı?
Mayıs'ta hayırlısıyla başımıza bir iş gelmezse efendim Mayıs'ta albüm sizlerle.
Evet. Evet. Bu ilk şarkı. Değil mi?
Bu ilk şarkı değil yani, albümden önce, şimdi albüm aksadı ya, normal şartlarda Kasım ayında planlıyorduk albümümüzü.
Ha. Evet. Kasım'da
Fakat ben bir hasta oldum, bir 10 gün falan yattım, bizim bütün çekimler ve vallahi nazar değdi.
nazar değdi, nazar.
Sonrasında her şey kalınca ben dedim ki var bu işte bir hayır. Doğru tarihi yine ben tabii ki astrologlara danışarak, <laughs> 5 ayrı astrolog gezerek doğru bir tarihi, benim için hayırlı olabilecek işte düzgün bir tarihi seçtim.
Evet.
Ondan sonracıma seçtik beraber. Sonra da dedik ki yani bu arada bu şarkıyı biz normalde Instagram'a böyle bir küçük bir kesit atmıştık. O kadar çok sevilmişti ki bunu daha fazla tutmayalım, bari çıkartalım bu şarkıyı gibi bir durum oldu.
Hı-hı. Peki. Hayırlı olsun. Çok güzel şarkı.
Teşekkür ederim.
Biz de zaten çalıyoruz bol bol.
Teşekkür ederim.
Bu parçayla başlangıç yaptık bu akşama ve bu haftaya. Bütün hafta boyunca beraberiz. Görüşürüz. Birazdan buradayız. Popcorn devam ediyor Power Türk'te. Hande Ünsal'la beraber yapıyoruz yayını ve şimdi senden bir trafik şarkısı istiyorum. Arabaya bindin, buradan çıktın. İlk açacağın şarkı ne olur eve doğru giderken?
Vallahi şu sıralar Mela'nın şarkısına takmış durumdayım, ben değilim'e. Herhalde biner binmez onu açarım gibi geliyor.
Aha. Ben değilim, evet. Mela'nın yeni şarkısı. Güzel parça. Nereye giderken dinliyorsun genelde bu parçayı ya da dinliyorsun son zamanlarda?
Yani uzun yol olunca böyle bir 40 dakikayı geçiyorsa eğer repeat'e basıp öyle full devam edebiliyorum <laughs> bu şarkıyla.
Heh.
Yapmışlığım var bunu.
Güzel parça gerçekten.
Geçti dile kolay gelir Özledim seni.
Genelde sen mi kullanıyorsun arabayı?
Ben araba kullanmaktan aşırı keyif alıyorum.
Ha.
Benim bütün stresimi, bütün negatifimi attığım yer bence araba sürerken.
Aha.
Sahneyi saymıyorum. O zaten nefes almak benim için.
Sahneye giderken de herhalde kendi mi kullanıyorsun?
Sahneye giderken de kendim kullanıyorum. Vallahi çoğunlukla kendim kullanıyorum ve bundan çok yani kızıyorlar bana genelde.
Aa. Peki iyi bir şoför nasıl olmalı Hande? Onu da söyle bana hemen.
İyi bir şoför mü?
Evet ya, trafikte iyi bir şoför nasıl olmalı? <laughs> Hadi söyle bize bunu.
<laughs> Yani çok sağa sola bulaşmadan olmalı. <laughs> Hani sağa sola bulaşmasın diye.
Nasıl sağa sola bulaşmadan. <laughs>
İşte ne bileyim hız yapmasın, emniyet kemeri taksın.
Evet. Aha.
Ondan sonra zaten alkollü sakın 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 araç kullanmasın kimse.
Evet.
Ondan sonra nazik olsun, kibar olsun. Ondan sonra tatlış tatlış arabasını kullansın. Öyle olunur. Ben <laughs>
<laughs> Çok güzel, bence çok güzel anlattın. <laughs> Peki Mera Bedel'de Hande'nin Ben Değilim şarkısı da Hande'nin trafik şarkısı oldu. Teşekkürler. Birazdan buradayız. Popcorn devam ediyor. Karşımda Hande Ünsal var. Şimdi geçmişe gitme şansın var ve hayatında hangi olayı değiştirdiğinde böyle yaşamının tüm akışının bambaşka olacağını düşünüyorsun. Bir şey değiştiriyorsun ve her şey bambaşka olurdu. Neyi değiştirmen gerekir ya da neyi değiştirmek isterdin?
yani anneannem yaşasaydı olurdu muhtemelen. O zaman bambaşka olurdu hayatımız.
Ne olurdu? Neyi başka olurdu mesela?
Her şeyi başka olurdu. Yani o hayatımda değiştirmek isteyeceğim. Bir de şey, anneler ve sevdiklerimiz ölümsüz olsun gibi. Böyle isteklerim olabilirdi.
Ütopik ama bu.
Evet ama ütopik olmayan bir şey
Ütopik olmayan bir şey söyle. Daha gerçekçi bir şey.
yani.
Daha
Ama sonrasında zaten her şey de değişse de bir şey fark etmiyor. Sonuçta <laughs> kader bu yani. Hepsini yaşıyoruz. Benim isteğim bu olurdu. Ütopik mütopik ama bu <laughs> olurdu yani, anladın mı?
<laughs> Peki tamam. Hande Ünsal'la yapıyoruz yayını. Birazdan buradayız.
Hazırım. Yine ne geliyor? Acaba? Acaba?
<laughs> Popcorn'a devam ediyoruz. Burası Power Türk Önce Müzik. Hande Ünsal var karşımda ve yayını bütün hafta boyunca onunla beraber yapıyoruz. Hande, kendinle çıkıyor olsan kendini neden terk ederdin sen?
Hı?
Sıkılırdım benden bir noktada.
Kendinden sıkılır mıydın? Yani Hande.
Yani ben de benden sıkılıyorum çünkü.
Ne mesela spesifik bir şeyler söyle, birkaç bir şey söyle.
Bak spesifik hiçbir şey yok.
Yok.
Ben benden sıkılıyorsam, yani beni görmek istemiyorum bazen.
Evet. Neyinden ama yani bir şey yani.
Bir şey yok işte yani.
Ha.
Hani o günkü durumumdan, yani atıyorum o gün beni motive edememekten sıkılıyorum. Ya da bazen bir konuda çok ısrarcı olmamdan sıkılıyorum.
Ha.
Sabit fikirli kendimden sıkılıyorum. Ben insan kendinden sıkıldığı zaman bak yani aynanın karşısına geçip yeter artık senden sıkıldım dediğin oldu mu mesela?
Evet.
Benim oldu.
Ben yok demedim galiba.
Ben sıkıldım kendimden. Çoğunlukla sıkılırım. <laughs> Deliymiş değil mi bu?
Güzel, evet.
Yani insan kendine bile tahammül edemediği noktalarda bazen diyorum ki yani bu insanlar bana nasıl tahammül ediyorlar <laughs> yani.
Bence gayet güzel bir cevap oldu bu. Yani.
Yani hani bazen çünkü insan gerçekten kendine bile tahammülü kalmıyor.
Zor, evet.
Zor, hayat zor, şartlar zor, günümüz zor. Yaşananlarla baş etmek zor bazen. Bazen gülüp geçmek bile zor. Yani dolayısıyla insan kendinden bile sıkılabiliyor.
Peki birazdan buradayız. Hande Ünsal var karşımda. Popcorn'a devam ediyoruz Power Türk'te. Hande Ünsal'la beraber yapıyoruz yayını ve Türk pop müziğinin en ikonik şarkısını sordum. Verdiği cevapsa şu anda sormadım, az önce sordum. <laughs> Hazırladık.
Aslında en ikonik albümü diye cevap verdim. Benim için en ikonik albüm bu albümdür.
Ha.
Bu albümün çıkış şarkısı da yani Hande Yener'in Apayrı albümüdür. Gerçekten apayrı bir albüm. Yani hepimizin ufkunu, müzisyenlerin çoğunun ufkunu açmış, değiştirmiş bir albümdür bu.
Hı hı.
Benim yaşıtlarım çok iyi bilirler.
Hande Yener'den Kelepçe bahsettiği şarkı.
Ve Hande Yener'den Kelepçe geliyor.
Evet. Ve Apayrı albümü tabii ki.
Gönül su benle yazı yazılamaz, unutulan aşkın yası tutulamaz. Ne git dedim ne de kal, sevene kelepçe vurulamaz.
İnanılmaz. İnanılmaz bir şarkı. Bütün altyapıdaki bütün her şeyi ezbere biliyor falan olabilirim.
Evet.
Gerçekten bütün keman yazımlarıdır vesairedir, vokaller odur budur yani hepsini ezber gibi geçmişim ben bunların. Çünkü gerçekten ufuk açan bir albümdü.
Evet.
Yani
Bütün albümü mü söylüyorsun yoksa bu şarkıyı?
bütün albümde böyleyim.
Evet.
İnanılmazdır yani. Çok güzel bir albümdür.
Sana ne kattı bu albümü dinlemen?
Yani
Yeni bir pop bakış açısı kattı işte yani.
aha.
Yani pop'a yeni bir soluk getirmiştir bu albüm. Düzenleme anlamında özellikle.
Peki senin yazdığın şarkılarda böyle bir şekilde etkiledi mi seni?
Düş bozumu var bu albümde.
Aha.
O çok etkilemiştir beni.
Hande Ünsal'la beraber yapıyoruz yayını. Birazdan buradayız. Hanımlar beyler, Hande Ünsal yayında bu hafta, bu akşam karşımdaydı. Bir hafta boyunca yayını beraber yaptık. Nasıl, eğlendi mi? Keyfin nasıl? Güzel geçti mi?
Ben gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Harika. Son anonsumuz da onun için.
Ha, kapatacaksın yani.
<laughs> Kapatacağım.
Gitmiyorum. Yatıya kalacağım.
<laughs> Kalabilirsin burada.
<laughs> Gitmiyorum diye.
Bak burada şurada bir deri koltuk var.
Hani gitmiyorum derken direkt İzmirli olduğumu hemen vurgulayışım burada.
Orada hemen, evet aynen. Direkt belli ettin.
Konuşmam değişti bir anda. Sanki yayında değilmişiz gibi oldu. <laughs> Çünkü bana çok evimde hissettiriyorsun her zaman.
Her zaman, her zaman.
Yani buranın öyle bir etkisi var. Senin öyle bir etkin var. Ben gerçekten keyif aldım. Power Türk dinleyicilerimizi de kocaman öpüyorum. İyi ki buradalardı ve bizi dinlediler.
Evet, herkese iyi hafta sonları, güzel bir hafta sonu geçirin. Hande Ünsal şarkıları da dinleyin bol bol tabii ki bizi dinlerken biz zaten çalıyoruz ama. <laughs> Var mı diyeceğim başka bir şey?
Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
İyi akşamlar herkese. İyi hafta sonları.
Öptüm. Hoşça kalın.